Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sefirin Kızı dizisinin Engin Akyürek'i ve Tuba Büyüküstün'ünden çok güzel yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Daha önce de Kara Para Aşk dizisinde de partner olan ve gerçekten de sevilen Tuba Engin çifti şimdi de Sefirin Kızı dizisinde buluştular ve onların bu buluşması birçok takipçiler tarafından, yani Tuba Engin takipçileri tarafından güzel karşılandı ve çok beğeniyorlar bu çiftimizi. Bakalım bundan sonra dizi nasıl ilerleyecek? Kötü olacağını düşünmüyorum. Güzel olur inşallah ve reytinglerde de düşüş yaşanmaz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum sizleri. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.